Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, şimdi biraz sonra Baron'un yemeğini hazırlayacağız hep beraber. Baron'a yemeğini vereceğiz. Ee, ve şu anda saat sekiz. Bir saat falan yemekten sonra dinlenmesini bekleyeceğiz. Çünkü internette veya videolardan bir yerde görmüştüm galiba. Rottweiler'larda yemeğini yediği gibi dışarı çıkarıp işte egzersiz veya koşu yaptırdığınız zaman midesi ters dönme e, ihtimali varmış. O yüzden Baron'a yemek yedirdikten sonra yarım saat veya bir saat e, çıkartmıyorum dışarıya. Gerçi bunu bir veterinere sormam lazım aslında. Kulaktan dolmayla yapıyorum ben de ama bilenleriniz varsa bununla ilgili e, bugün karantina günü çıkmayacağım. Yani gidemem veterinere. Bunun için bahane edip de. Ama bilenleriniz veya e, bilgisi olan varsa yorumlarda belirtirseniz teşekkür ederim. E, sevinirim daha doğrusu. Neyse, hadi geçelim Baron'un yemeğini yapmaya. E, hep beraber Baron'un yemeğini yedirelim. Daha sonra dışarı çıkacağız. Ve sosyal köpek, sosyal evlat nasıl olur? Bir Rottweiler ne kadar sosyal olabilir? Hep beraber. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi Baron'un yemeğini hazırlama zamanı. Kusura bakmayın kamerayı e, tam kendim gözükmüyorum ama zaten önemli olan yemeğin gözükmesi. Şimdi kuru mamamızı koyuyoruz. Bir de bugün takviye olarak ona arada bir yaptığım, çünkü fazla yaptığınız zaman ishal olabiliyor. Arada bir yaptığım şöyle yaş mamayla karıştırıyoruz. Ve nasıl yiyeceğini hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar bunu fazla vermeyin, ee, yaş mamayı. Çünkü çok fazla sürekli verdiğinizde e, ishal yapıyor. Arada bir takviye amaçlı verin. Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağız. Evet. Dolaptan çıkarttığımız için biraz katılaşmış. O yüzden zor karışıyor. Evet.
Aslında yumurta da koyacaktım ama onu da dün öyle vermiştim. O yüzden yumurta da hani bazı şeylerin fazlası da zarar. İyilik yapalım derken evladınıza zarar da verebilirsiniz. Evet. Yemeğimiz hazır. Şimdi gidiyoruz ve Baron'a bunu veriyoruz. Bakalım Baron Bey ne derece sevecek. Evet. Şöyle koyalım. Evet. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım. Gel bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Halinden de gördüğünüz gibi gayet memnun. Ama tabii önemli olan ee, köpeğinizin mamayı iştahlı yemesi değil. Hani çok kalitesiz mamalarda ta, nasıl diyeyim size, tatlandırıcılarla hayvanların hoşuna gidecek bir e, duruma getirilebiliyor ama ben çok mama değiştirdim. En önemlisi benim de bu öğrendiğim, tabii kendim de bilmiyordum ama işte pet shoplardan, veterinerden öğrendiğim, hayvan dışkısı ve tüy yapısıyla e, mamanın kalitesini belli ediyormuş. Hani tüy yapısı parlak, solmayacak yediğiniz, yani verdiğiniz mama e, süresince. Artı e, dışkısı işte hani çok aşırı dışkı yapıyorsa bu mamanın çoğunu dışarı atıyor demektir. Yani kalitesiz mama, e, nasıl diyeyim size, faydalı maddeleri çok az, geri kalanın hepsi çöp olduğu için hayvan lazım olanı içinde tutuyor ve çok fazla dışarı atıyorsa bu mama kaliteli değildir. Eğer dışkısını az yapıp işte tüyleri de parlaksa, solmuyorsa bu mama kalitelidir. Ben çok mama değiştirdim. Ee, şimdi reklam olmasın diye ismini söylemeyeceğim. Gördüğünüz gibi saniyesinde e, yemeğimiz bitti. Oğlum bak bir iki tane kaldı. Bir iki tane kaldı. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Aferin. Evet arkadaşlar. Yemek faslı bitti. Şimdi Baron'la biraz Baron'la biraz hasret gidereceğiz. Hadi oğlum. Evet. Nerede benim oğlum? İşte benim oğlum. Mamamızı da yedik. Şimdi biraz bir, bir saat falan dinleneceğiz. Ee, daha sonra oh oh benim oğlum çok hızlı yiyorsun ama oğlum. Bak çok hızlı yiyorsun. Ondan sonra heh, ne oldu? Ondan sonra dışarı çıkacağız bir, bir saat sonra falan. Ve hep beraber göreceğiz. Rottweiler. E, e, dur oğlum, bir şey konuşuyoruz. Rottweiler vahşi bir köpek mi? Yırtıcı veya saldırgan bir köpek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. İşte yok Rottweiler'lar saldırgan, e, çocuğa saldırıyor, ona saldırıyor, buna saldırıyor veya Pitbull çok saldırgan. İşte Dogo Arjantin. Hani görüyorsunuz şu anda benim oğlumu. İki buçuk yaşında ve gayet akıllı ve bunu videoda da göreceksiniz insanlara ne derece yakın olduğunu. Yine her zaman dediğim gibi nasıl eğitirseniz, ne verirseniz onu alırsınız arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz e, video biraz sallan, sallanıyor. Çünkü benim oğlumla dün akşam, dünden beri görüşemiyoruz ama yine de özlemiş. Koltuğumun altından ayrılmıyor. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Ha oğlum gel. Ne verirseniz onu alır arkadaşlar. Ne eğitirseniz, ne gösterirseniz, eğer sosyal yetiştirirseniz sosyal olurlar. Vahşi yetiştirirseniz vahşi olurlar. Bu hep e, sahiplerin, yani bizim elimizde olan bir şey. E, nasıl diyeyim size, bu köpeğin eğer bir silah olmasını istiyorsanız da sizin elinizde, cana yakın bir dost olmasını da istiyorsanız sizin elinizde. Teşekkür ederim. E, videoya geçmeden önce yorum yapmayı, e, kanalımıza abone olmayı... Ne oldu oğlum? Ha? Öp, öpücük. Aferin benim oğluma. Kanalımıza abone olmayı e, ve lütfen yorumlarda e, biraz önce sorduğum şeye, yani işte yemek yedikten sonra bir yarım saat dinlenmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? İşte dinlenmezse hemen yemek yediği gibi koşturursak veya çıkarırsak mide dönmesi yaşar mı yaşamaz mı? Bu konuyla ilgili bilgisi olan arkadaşlar da varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hadi geçelim.
Hayır. Abi.
Gel buraya.
Korkma lan yemez.
Sana bir şey yapmaz bu oğlum. Gel buraya. Sevdi diye geliyor oğlum. Sen de sevmiyorsun.
Abi ne bileyim ya.
Gel buraya. Hayır. Aferin. Hop. Tamam da beni kirletme ama.
Aha. Bekle yanına gelsin. Bir insene aşağı. Bir insene aşağı. Hayır Baron, o top senin değil. Hadi gel. Al. Al.
Ha, patlamıyor da.
Ha. Bir tanesini parçaladı.
Ha.
Tabii bir taneyi parçaladı. Bir tane kırmızı vardı. Onu paramparça et.
Şu an çiğniyor abi.
Şimdi şimdi sıra bunda. Baron bu tarafa gel. Bak şimdi. Nereye gittin?
Ağzının arkasında.
Topu ne yaptın? Bıraktın orada bir yerde değil mi?
Ağzında ağzında.
Ağzında mı lan top? Şöyle biraz daha. Burası iyi. Burası güzel. Bir anda niye yağmur bastı? Bugün aslında hava yağışı da göstermiyordu ama.
Bir de iyi bastırdı ha. Hala da devam ediyor.
He.
Bak kapanışa bakıyor.
Hani yaz yağmuru gelip geçer dedim ama kaldık ağacın altında. Tek başına oyna şimdi. Şimdi tek başına heh, öyle oyna. Ne oldu Baron?
Çok ağzında.
Ha, insanlar mı geçiyor?
Evet. Şimdi bakalım kızlar ne yapacak? Baron hadi okula. Hadi okula. Okula. Yürü. Yürü okula. Sizde herhalde uzaktan sevme diye bir şey var. Öyle bir kabiliyetiniz var. Uzaktan uzatıyorsunuz. Hadi yürü. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Gel böyle. Hayır. Şşt. Ben gidiyorum Baron. Aferin. Gel böyle hadi. Hadi koş.